Herkese selam. 4 kutuplu 3.5 adlandırılan jack girişi tamiri ile ilgili bu videoyu çekmek istedim. İnternete baktım. Bayağı baktım. Doğru düzgün anlatım yapan, bana göre yani anlayacağım şekilde anlatım yapan birisini göremedim. Bir de ben anlatayım dedim. Şimdi 4.5, 4 kutuplu, 4.5 diyorum. 4 kutuplu 1, 2, 3, 4 olan jacklar bunlar. Şimdi sol hoparlör, sağ hoparlör, ortak bağlantı ve mikrofon. Ya da baktığınız zaman şu mikrofon ve de şey yer değiştirebilir. Sondakiler. Nokia'larda genelde Nokia bağlantısına göre şu mikrofon, yani sağdan üçüncü mikrofon, sonuncu da ortak bağlantıda olabiliyor. Apple'ınki en üstteki, yani en soldaki bağlantı mikrofon normalde. Mikrofon, ortak bağlantı, sağ ve sol hoparlör olarak şöyle şemasını da çizebilirim. Şöyle de bir uç. Buna 1 diyelim. 2, 3, 1, 2, 3, 4 olduğunu varsayalım. Şuradan da zaten devamının olduğunu varsayalım. 1, 2, 3, 4. Mikrofon, ortak, sağ hoparlör. Bu da sol oluyor. Voltmetre yardımıyla buradaki kutupların arka taraftaki çıkan hangi kutup olduğunu kısa devre anahtarıyla tespit edip bağlantısını yaparsınız. Ben kaskta kullandığım hoparlörüm benim bozuldu. Yani hoparlörüm demeyeyim, kablom bozuldu. Çıkartmasını bilmeyen arkadaş sağ olsun kaskın içinden söküp yırtmış almış. Şu kabloları kendim değiştirdim hatta. Artısına eksisine de bunların bakacaksınız. Artı olanları kutup başlarına, diğer kısımlarını da ortak bağlantıya ekliyorsunuz. Stereo olarak kullanabiliyorsunuz. Yani şu görmüş olduğunuz kablo İnternette baktım ben. Bu Prozone şimdi satılıyor 1300 liraya. Türkiye'deki internet sayfalarında böyle bir şey, mikrofondu, işte kulaklıktı, böyle bir şey çok satılmıyor. Satılanlar da böyle acayip acayip 400-500 lira gibi saçma sapan fiyatlar. AliExpress'e baktım. AliExpress'te 130 liradan başlıyor. 60 lirada işte kargosu 200 liraya falan geliyor. Ben de kendim yapmayı seviyorum. 200 liraya hazırını almaktansa ne yaptım? İşte şöyle lehim için tutan arkadaşı büyüteçli işte 70 liraya bunu aldım. İşte 10'ar lira, 15'er lira bu jackları da aldım. Ondan sonra işte bilmem kaç liraya şöyle bir güzel cımbız seti aldım. Yani o şuna vereceğim paraya bunları almış oldum. Evde de kendime ait zaten işte lehim istasyonum falan ıvır zıvırım var. Bunlarla kendimi yapıyorum işte. Yani tamirat yaparken bir yandan da alet edevat seti elde etmiş oluyorum. Dediğim gibi bu bağlantıları kullanarak yapabilirsiniz. Sol, sağ, ortak mikrofon. Eğer yanlış bağlarsanız değişimini yapabilirsiniz. Uzun ya, ben bayağı bir saat zaman harcadım buna. Siz harcamayın, kolayca anlaşılsın diye yapıyorum. Bir tek şu ortakla mikrofonun yeri değişebilir. Sizdeki jackların şu arka tarafındaki çıkışlarına göre. Onu da işte voltmetre ile hangisinin hangisi olduğunu yapıyorsunuz ya. Deneyerek telefona ya da işte böyle cihazınıza takıp deneyerek kapatmadan önce en son doğru yerlerine yapabilirsiniz. Gene böyle sormak istediğiniz bir şey olursa ya da bitmiş halini görmek isteyen olursa yorum atarsa ben oradan cevap veririm muhtemelen. Herkese kolaylıklar.